Beşiktaş'tan herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Beşiktaş, Medical Park Antalyaspor ile bir araya geliyor. Maç bu akşam saat yirmide Olimpiyat Stadı'nda olacak efendim. Dışarıya çıktık. Bu akşamki maçla ilgili taraftarlarımızın görüşlerini alacağız. Buyurun efendim. Akşam Antalya maçımız var.
Kazanmaya Kazanmaya gidiyoruz.
Ne olur sizce?
üç puan alacağız, geleceğiz. Seri geçen hafta bozuldu ama devam edeceğiz bu hafta. İnşallah kazanacağız, geleceğiz. Biraz uzak ama.
Böyle- Skor ne olur?
iki sıfır.
Kim atar?
Almeida, Olcan.
Efendim akşam Antalya maçımız var.
Evet.
Kim alır sizce?
E bence Beşiktaş tabii ki.
Skor ne olur? Kaç kaç biter?
Herhalde üç sıfır.
Golleri kim atar efendim?
Almeida, Almeida, Almeida.
Biz maça gidiyoruz zaten olimpiyata.
Evet.
Bu akşam kesin İnşallah inşallah.
Taraftarımızın sayesinde alacağız inşallah.
Skor ne olur?
Vallahi ben üç iki düşünüyorum. Ya Lamin Diarra'dan biraz korkuyorum da yani Beşiktaş yine de.
Ben defansımıza güveniyorum, üç bir olur.
Fenerli arkadaşa sorayım. Ne olur kardeşim skor sence?
Ya ben tabii ki de Antalyaspor'un kazanmasını istiyorum ama Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında kalması için galibiyete ihtiyacı var. O yüzden hani ne kadar Antalya istesem de Beşiktaş yener yani.
Bence Beşiktaş alır. Çünkü Beşiktaş'ta artık e, maç kazanma şeyi başlamış olması lazım bundan sonra. Çünkü bundan sonra iddiasını devam ettirebilmesi için maçlarını teker teker alması lazım ve rahat da alması lazım. Kadrosu da güzel aslında Beşiktaş'ın. Yani
kaç kaç biter abi?
Ben sanki bir iki sıfır gibi düşünüyorum.
Golleri kim atar?
Golleri vallahi Almeida oynarsa Almeida atar. Bir de e, Fernandez de atabilir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar akşam yirmide Antalyaspor maçımız var Olimpiyat Stadımızda. Ee, ne olur sizce? Skor ne olur? Kim alır?
iki sıfır alırız diye düşünüyorum. Goller de Almeida ve Ersan atar.
iki sıfır alırız diyorsun.
iki sıfır Aha.
Sen kardeşim?
Ben de üç bir diyorum. Bir tane Franco'dan bekliyorum. Bir tane Almeida, bir tane de Olcay'dan bekliyorum.
Akşamleyin güzel futbolla Beşiktaş'ın galibiyetini bekliyorum açıkçası.
Golleri kim atar?
Goller Almeida bir tane, ee, bir de Olcay.
iki sıfır mı alırız diyorsun?
iki sıfır gibi gözüküyor.
Ben en azından üç gol bekliyorum. Yani budur benim skorum. Almeida mutlaka atacak diye düşünüyorum. Onun dışında sürpriz isimler de olabilir. Bugün gol atmayan isimler de olabilir yani. Bir bakarsınız defanstan bir oyuncumuz da gol atabilir bugün. Onun dışında pek fazla bir şey söyleme yok. Galibiyet için gideceğiz, alıp geleceğiz.
Galatasaray maçından sonra kötü gidişe bir son vermek gerekiyor. Bu da iyi bir başlangıç olabilir.
Berabere biter bence.
Berabere biter.
Evet.
Sizce efendim?
Beşiktaş alır bence.
Skor ne olur?
iki sıfır olsun.
Fanatik Beşiktaşlısınız.
Doğmadan önce Beşiktaşlı diyelim. İlginç bir hikayemiz var bizim. Fazla detaya girmeyeyim isterseniz.
Eyvallah abi. Akşam maç ne olur? Kim alır?
Akşam almamız lazım yani şu şartlarda bakın Fenerbahçe puan kaybetti. Ama işte geçen haftaki Galatasaray maçına yanmak lazım. Gel de yanma yani. Almamız lazım. Gerçi Samet Hoca biraz bize ters geliyor ama.
Skor ne olur abi sence?
Vallahi skor iki sıfır falan alırız diye düşünüyorum.
Gol tahminin var mı? Şu atar dediğim bir futbolcu var mı?
Almeida illaki atar.
Gökhan Töre. Gökhan Töre.
Töre sakat.
Sakat öyle mi?
Sakat. Fakat Almeida atar yani, ikisini de Almeida atar.
Her türlü maç bizim diyorsunuz.
Ya almamız gerekiyor.
Evet.
Almamız gerekiyor. Mantıklı düşünecek olursak almamız gerekiyor. Her türlü dediğimiz maçların çoğunda biz aslında puan kaybettik. Yani gerçekçi olmak lazım.
Ben üç sıfır tahmin ediyorum ve gollerin iki tanesini Almeida atacak.
iki bir Beşiktaş'ım alır.
Bence de iki sıfır Beşiktaş. Almeida ile Ömer Şişmanoğlu atar golü.
üç sıfır alırız. Kim atarsa atsın, bizim olsun. üç sıfır olsun, bizim olsun.
Beşiktaş, I love you.